Burhaniye Belediyesi iki bin yirmi üç yılı Ocak ayı meclis toplantısının birinci birleşimi gerçekleşti. Bir önceki meclis karar özetinin tasdiki ile başlayan meclis toplantısında, ek gündem maddelerinin gündeme eklenmesi oy birliği ile kabul edildi. Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler'in başkanlığında toplanan Ocak ayı olan meclis toplantısında, meclis gündemine geçilmeden gündem dışı söz alan C H P'li meclis üyesi Hasan Metin, Burhaniye merkezde yaşanan otopark sıkıntısı olduğunu belirterek çözüm önerisi olarak eski hastane binasının yerine yapılacak sağlık ocağı ile birlikte katlı otoparkın da yapılmasını önerdi. Eski hastanenin yerine yapılacak kapsamlı bir proje ile Ali Çetinkaya projesine de uyumlu olarak Burhaniye şehir merkezinin trafik problemini çözecek ve yeni yaşam alanları kazandırılmasıyla ilgili proje için İYİ Partili Meclis Üyesi Bülent Başaran'ın verdiği önerge de İmar Komisyonu'na havale edildi. Ocak ayı meclis toplantısında ayrıca Denetim Komisyonu kapalı oy usulü ile seçildi. Denetim Komisyonu'na meclis üyeleri Oktay Erbalaban, Hasan Metin, Çiğdem Karasakalavcı, Cemal Akkılınç, Mehmet Çakır seçildi.